Sıcak çarpması veya güneş çarpması şeklinde de adlandırılabilir. Ee, şu günlerde Haziran ayına girdiğimiz ve sıcaklıkların arttığı günleri yaşıyoruz. Sıcak çarpmasında kişi uzun süre güneşe veya sıcağa maruz kalır ve buna bağlı bir takım belirtiler ortaya çıkar. Uzun süre sıcağa maruz kalan kişide sıvı elektrolit dengesi bozulur ve bu vücutta meydana gelen reaksiyonların, bir takım metabolik olayların e, oluşmasını engeller. Bir takım belirtiler ortaya çıkar. Bu belirtiler kas krampları, karın ağrısı, bulantı, kusma, halsizlik, şuur bulanıklığı, yer ve zaman algısının bozulması, bacaklarda ve eklemlerde şiddetli ağrılar, sinirlilik hali, depresyon hali gibi belirtiler ortaya çıkar. Böyle bir e, durumla karşılaştığımızda hekim olmasa bile e, her insanın yapması gereken bir takım belirtileri ortadan kaldıracak davranışlar vardır. Bu davranışımız çok hızlı bir şekilde hastamızı gölge bir alana alarak hastamızın serinlemesini sağlamak, yanımızda su varsa yüzüne veya işte vücuduna biraz su dökerek onun vücut ısısını düşürmeye çalışmalıyız. Eğer hastanın şuuru açıksa su içirebiliriz. O arada mutlaka ambulansa haber verip sağlık ekibinin yanımıza gelmesini e, sağlamalıyız. Bu alacağımız basit birkaç tedbirle hastanın hastalığının seyrinin lehimize dönmesini sağlayabiliriz. İyileşme sürecini daha e, hızlı ve bu durumu daha kolay atlatmasını sağlayabiliriz. Sıcak çarpmasına e, maruz kalmamak için almamız gereken bir takım tedbirler var. Özellikle e, geniş siperlikli, çevresi geniş olan e, şapkalar kullanabiliriz eğer sıcağa çıkmak zorunda kalacaksak. E, veya bu saat on iki ile dört aralığında sıcağın çok yoğun olduğu saatlerde e, mutlaka çıkmamız gerekmiyorsa dışarıya çıkmamalıyız. Bu saatlerde herhangi bir spor aktivitesinde bulunmamalıyız. Ee, sıcak ortamlarda bol sıvı almalıyız, bol sıvı tüketmeliyiz. En az günde bir buçuk iki litre civarında su içmeliyiz. Çünkü terlemeyle de aşırı e, sıvı kaybı ortaya çıkıyor. Şeker, e, tansiyon, inme, kalp hastalıkları gibi hastalıkları olan insanların bu sıcak saatlerde kesinlikle dışarıya çıkmasını önermiyoruz.
Eğer çıkmak zorunda kalırlarsa da şemsiye gibi, şapka gibi e, koruyucu önlemler almaları, mümkünse gölge alanlarda bulunmalarını öneriyoruz.